Yeni bir videodan hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bir dolandırıcılık vakasından bahsedeceğim. Yaklaşık bir saat önce beni C S G O Marta C S nokta money diye bir kullanıcı e, arkadaşlık isteği gönderdi Steam üzerinden. Ben de şöyle bir profiline baktığım zaman e, biyografisi biraz bana garip geldi. Evet, biyografiyi gördüğüm an biraz şüphelendim çünkü hiçbir Jackbot e, botunda bu kadar uzun bir biyografi veya biyografisi olan bir bot görmedim. Üstelik Opskins'in grubuna da katılmış bir bot. Yani sanmıyorum. O yüzden e, biraz bana dolandırıcıymış gibi geldi. Biraz araştırdıktan sonra dolandırıcı olduğunu tespit edip sizlere bunu göstermek istedim. Çünkü e, insanlık hali her türlü kanabiliyoruz. Bazen yeri geldiği zamanlar canımız sıkkın oluyor, moralimiz bozuk oluyor. E, insanlık hali olduğu için e, uyarı amaçlı bu videoyu çekiyorum. İlk öncelikle bu adamın envanterine giriş yaptığımız zaman envanterinin gizli olduğunu görebiliyoruz. Yani private olduğunu görebiliyoruz. Tekrardan profile geldiğimiz zaman şuraya bir bıraktığı a href koduyla e, benim profilim burada diye bir link atmış. Tıkladığımız zaman bizi aslında C S G O Marta'nın yani C S, e, C S nokta money'in asıl botuna yönlendirdiğini görebilmekteyiz. Gördüğünüz gibi e, botta güzel itemlerin olduğunu görebilmemiz mümkün. Gördüğünüz gibi botun e, biyografisi yok ve normal boş bir hesapta, hatta oyun boyun da oynamamış ama fake hesapta, yani sahtekar hesapta gördüğünüz gibi C S'nin, e, C S ve Dota oynadığını da görebilmemiz mümkün. Varan ikiye geçiyorum. E, Steam'de profilini bırakmış. Evet, asıl olay burası. Ben buraya çok güldüm. Yani acayip güldüm abi. Şimdi tıklıyoruz. Tamam mı? Steam Rep'e yönleniyoruz. Ee, gördüğünüz gibi burada işte, e, public'te bir profe-, problem olmadığı, V E C banı olmadığını vesaire, e, kaç yılında Steam'e katıldığını vesaire göstermesi mümkün. Ve şöyle bir şey yapacağız. Şimdi burada Steam Community linki var. Yani özel U R L'si var. Şuraya tıkladığımız zaman bizi asıl botun orijinal hesabına yönlendirdiğini görüyoruz. Yani arkadaşım, madem bir iş yapıyorsun, hani milleti dolandırmaya çalışıyorsun. Zaten bu çok ayıp bir şey. Yani, e, küfür eden bir kanal olsaydım gerçekten ben bu adama küfür ederdim. Ama ben küfür ettiğim zaman bana yakışmayacağını bildiğim için bu adama ben hiçbir şey demiyorum. Bu adamın kafasında iki tane soru işareti var demek isterdim. Bir, dayak nedir? İki, nasıl atılır? Diyemediğimiz için bu adamı ihlal bildirimi deyip şurada sahtekarlık girişimine seçip şuraya bir description, yani bir açıklama girerek bu adamı reportlayabilirsiniz. Şimdi, e, Varan üçe geçeceğim.
Şöyle bu adam gibi bir sürü kişi olduğunu da göstermek istiyorum. Çünkü bu ciddi bir konu. Hani, e, diğer YouTube kanallarında bu vi-, e, bu tarz dolandırıcıları ortaya çıkardığını görmüştüm. O kanallara da ayrıyeten teşekkür ediyorum. E, gördüğünüz gibi bir C S G O Mart'ta C S Money daha. Ama takas banı yemiş. Evet, ikinci hesabımıza bakıyoruz. O da ban yemiş. Üçüncüye bakıyoruz. Gir abi. O da ban yemiş. Dördüncüye de bakalım. Dördüncüye bakmamıştım ben. Dördüncü ban yememiş, hayret. Büyük ihtimalle bu da, e, sıkıntılı olabilir. Bu da ban yemiş. Dur bakalım. Dördüncüye bakacağım abi. Bu adam da mı sahtekar? Evet, bu adam da sahtekar. E, bu adamın da linkini ben paylaşacağım. İki profilde şikayet etmenizi istiyorum. Yani report etmenizi istiyorum. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve kanalı yeni keşfettiyseniz abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımıza görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.